Planlama başlığının içinde 6.1.3 UygunlukYükümlülükleri, standardın uygunluk yükümlülükleri başlığında devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi standarttan okuyalım. Kuruluş çevre boyutları ile ilgili uygunluk yükümlülüklerini belirlemeli ve bunlara erişilebilir olmalıdır. Yani bir yükümlülüklerimizi belirledik. Kanunlar var, mevzuat var. Bunlara da belirledik ve bu şekilde ilerliyoruz ama bundan kimse haberdar değil. Bununla ilgili şeyleri, dokümantasyonları internetten, sayfanızdan yayınlayabilirsiniz. İşte biz böyle bir belirleme yaptık. Bunların dokümanları bunlar gibi internetten de yayınlayabilirsiniz. Personellerinize bunu küçük eğitimlerle de anlatabilirsiniz. Bu da bir metottur. Standarttan devam ediyoruz. Bu uygunluk yükümlülüklerinin kuruluşa nasıl uygulanacağını belirlemelidir. Şimdi uygulanamaz şeyleri belirlemek de burada bizi tıkar. Belki daha önce de örnek vermişimdir. Sıfır atık projesi yaptık. Sıfıra ulaşma şansımız yok. Bir atık illaki çıkacak. Ulaşılabilir bir hedef değil. Bunu bütün kuruluştaki arkadaşlara da benimsetmeye çalıştık. Belki hani yüksek hedef koyup daha alçakta memnuniyet sağlanması da bir metot olabilir ama sonuç olarak uygulanabilir hedefleri belirlemek lazım. Çevre yönetim sistemlerini kurarken, uygularken, sürekliliğini sağlarken ve sürekli iyileştirirken bu uygunluk yükümlülüklerine dikkat edilmelidir. Kuruluş uygunluk yükümlülüklerini dokümante edilmiş bilgi olarak muhafaza etmelidir. Bu yine 7.5'e atıf yapıyor arkadaşlar. Uygunluk yükümlülükleri kuruluşlar için risk ve fırsatlar şeklinde sonuçlanabilir. Zaten hadisenin başlangıç kısmı risk ve fırsatlardı. Risk ve fırsatlardı, liderlik taahhüdüydü, planlamaydı. Bunlar aneksesel yapısına sahip bütün yönetim sistemlerinin içinde var. Aynı şekilde de değerlendirmeye devam ediliyor. Şimdi 6.1.3 bitti, 6.1.4'e geçiş yapalım. Standarttan okuyarak. Peki şey oluşturabildik mi? Şöyle yasal ve diğer şartları tam kavrayabildik mi? Mevzuatlar var. Birincil ve ikincil mevzuatlar var. Yasal şartlar var. Müşterinin bize öngördüğü şeyler var. Sivil toplum kuruluşlarının bizden istediği durumlar var. Yani şöyle düşünün, bir gemidesiniz. Geminin çevre yönetim sistemi var. Hatta geminin bağlı bulunduğu nakliye firmasının da bir çevre yönetim sistemi var. Gemide bunun bir birimi olduğunu farz edelim. Geminin de bir atık süreci var. Sonuçta yaktığı bir akaryakıt var. Akaryakıtın atıkları var. Bunları atıyor. Kullanılan içeride bir proses varsa bir nakliye, yemek pişirme vesaire vesaire. Bununla ilgili şeylerde de bir kimyasal kullanım var. Bunların da atıkları var. Gemide giderken bu atıkları hedefine uygun olarak, ana firmanın, nakliye firmasının hedefine uygun olarak azaltmayı ve çevreye en az zarar, yani çevreye en az zararı öngörmüş. Ve düşünün ki kopuk. Yani nasıl denetlenebilir o gemi giderken yolda? Ana firmanın bundan nasıl haberi olacak? Örnek veriyorum, o gemide giden mutfak personeli yağ atıklarını denize dökse ana firmanın bundan nasıl haberi olur? Şöyle arkadaşlar, bunun da bir metodu var. Yani mesela gemiye girerken alınan şeylerin listelerinden inişte yolculuk bittiğinde çıkan şeylerin listelerine kadar, tabii insani atıklar da var burada, evsel atıklar da var. Bunlar tam değerlendirilmeli. Yani biz bir sistemi kuruyorsak diğeri diğerinden habersiz olmamalı. Ve bunu değerlendiren ikinci şey de sizden sonraki şey de yasal şartlar arkadaşlar. Yani gemiye mesela limanlarda evsel atıklarını boşaltma izni verilmiyor. Açık denizde boşaltabilirsin deniyor. Tam limana yanaştığı sırada boşaltmasına izin verilmiyor. Çünkü çevre kirliliğine körüklemiş oluyorsunuz bir yerde. Buradaki yasal şartlar da bizi etkin şekilde yönetmiş oluyor. Şimdi devam edelim standardın diğer başlıklarından. Planlama başlığı içinde planlama 6.1.4 planlama faaliyeti başlığını açtım ve standardın o bölümünü şimdi sizlere okuyorum. Kuruluş aşağıdakileri planlamalıdır. Aşağıdakileri belirlemek için yapılacak faaliyetleri, önemli çevre boyutlarını, uygunluk yükümlülüklerini, madde 6.1.1'de tanımlanan risk ve fırsatları, zaten o risk ve fırsatlar listesi şeklinde hazırlamıştık biz onu. Onu daha doğrusu anlatmıştık. Aşağıdakileri nasıl yapacağını, çevresel yönetim sistemi prosesleri, madde 6.2, madde 7, madde 8 ve madde 9.1 veya diğer iş prosesindeki faaliyetleri entegre etmek ve uygulamak, bu faaliyetlerin etkinliğinin değerlendirilmesi, kuruluş bu faaliyetleri planlarken teknolojik seçenekleri ve finansal, operasyonel ve işle ilgili şartları değerlendirilmelidir. Yani kopukluktan kastettiğim şey burada devreye giriyor arkadaşlar. Planlama, bunu planlarken hem operasyonel anlamda hem finansal anlamda mutlaka bir değerlendirme yapmalıdır. Kuruluş bu faaliyetlerini yaparken, yani bir yandan da çevresel etkiyi azaltmak çalışmalarını yaparken teknolojik seçeneklerden, finansal etkilerden ve operasyonel anlamda mutlaka bir çalışma yapması gerekir. Az önce bahsettiğim gemi nakliye firmasının ana firmadaki yönetim sistemine uyumu, ikisinin takip edilmesi, o operasyonel sistem kastettiğim buydu arkadaşlar. Şimdi 6.1.4 içinde atıf yapılan 6.2'yi işte 7, 8, 6, 2, 7, 8 ve 9, 1 maddelerinden de yeri geldiği zaman bahsedeceğiz. Şimdi 6.2'den standardın içinden okuyorum. 6.2 çevre amaçları ve bunlara erişmek için planlama. 6.2.1 çevre amaçları, kuruluş önemli çevre boyutlarını ve ilgili uygunluk yükümlülüklerini dikkate alarak risk ve fırsatları değerlendirerek kuruluş içerisinde ilgili fonksiyonlarda ve seviyelerde çevre amaçlarını oluşturmalıdır. Çevre amaçları nasıl oluşturulabilir? Örnek olarak standardın içindeki maddeyi okuyorum. ÇevrePolitikası ile tutarlı olmalı, ölçülebilir olmalı, izlenebilir olmalı, duyurulmalı, uygun şekilde güncellenmeli, kuruluş çevre amaçlarını dokümante edilmiş bilgi olarak muhafaza etmelidir. Tabii yine 7.5'e atıf yapmış burada. Çevre politikasının tutarlı olması, yani bir yerde bir proses ilerliyor. Biz atıklarımızın azaltılmasını hedeflemişiz. Hedeflerimizde de bunu deklare etmişiz. Üst yönetimde bunu taahhüt etmiş. Çevresel zararlı atıkların azaltılması, işte şu yıl içinde şu kadar, yıllar içinde %5, %3 gibi hedefler belirlemişiz. Ama burada proses akışı devam ediyor ve bu kimyasal atık oluşmaya devam ediyor. Yani burada kastettiği tutarlılık bu arkadaşlar. Siz kalite yönetim sistemini ya da yönetim sistemlerinin tamamını kağıt üzerinde kurmayın. İşlerliğini ve uygulanabilirliğini takip edin istiyor. Çevre amaçları tutarlı ve uygulanabilir olmalıdır demiştik. Şimdi standarttan devam ediyorum. Ölçülebilir olmalı. Burada uygulanabilirliği kastediyor. İzlenmeli, duyurulmalı, personeller arasında bu bilinmeli, uygun şekilde de güncellenmelidir. Bizim çevre olarak düşündüğümüzde, çevre yönetim sistemi olarak düşündüğümüzde amaçlarımızı belirlerken daha önce de anlattığım gibi uygulanabilir amaçlar, tutarlı amaçlar tayin etmeliyiz. Bu amaçlar içinde atıkların azaltılması olabilir, personellere bilgilendirme eğitimleri olabilir, personelimizi çevre ile ilgili konularda bilgilendirme olabilir. İşte işletme içindeki evsel atıkların azaltılması ile ilgili, evsel atıkların geri dönüşümü ile ilgili çalışmalar olabilir. İşletme içinde çeşitli yerlere evsel atıkların ayrımı ile ilgili işte plastik, cam, kağıt olarak çöp kapları düşünülebilir gibi gibi uygulamalar olabilir. Bunlar içinde uygulanabilir şeyler. Bunlar izlenebilir, uygulanabilir şeyler. İzlenemez kararlar alınmamalıdır. Yani mesela biz önümüzdeki günlerde çevre atıklarımızı azaltacağız.
Tamam, azaltın ama ne oranda azaltacaksınız? Bunun bir izlenebilirliği var mı? Yok. Hangi kimyasalla ilgili atığınızı azaltacaksınız? O da belli değil. Böyle bir çevre amacı olmamalıdır diyor standart. Ve standardın 6.2.1'den 6.2.2'ye geçtik. Çevre amaçlarına ulaşmak için faaliyetlerin planlanması. Zaten ama ana amaç planlamaydı biliyorsunuz. Aneks yapısının 6. maddesi. Çevre amaçlarına ulaşmak için planlama yaparken kuruluş ne yapacağını, hangi kaynakların gerekeceğini, kimin sorumlu olacağını, ne zaman tamamlanacağını, sorumluların nasıl değerlendirilebileceğini, ölçülebilirlik, çevre amaçlarına erişimlerdeki ilerlemelerin izlemek için gösterilen izleme dahil, yani bu ilerideki maddelerde de karşımıza çıkacak. Madde 9.1.1'de de bu maddeden bahsedeceğiz. Kuruluş çevre amaçlarına erişmek için yapılacak faaliyetlerin kuruluşun diğer iş prosesleriyle entegre olabileceğini değerlendirmelidir. Tabi burada 6.2.2'de çevre amaçlarına ulaşmak için faaliyetlerin planlanması başlığında biz neyin ne zaman yapılacağını, bunu kimin yapacağını ve bunun kimin kontrol edeceğini planlamış olmamız gerekiyor. Bir termin verdik. Şimdi daha önceki örneğimize geri dönelim. Yağ var. Yağ kabının sızma ihtimalini tespit ettik. Yağ kabının sızma ihtimalini tespit ettiğimizde bir tarih belirledik. Bu tespiti yapmaya bizi kim yetkili kıldı? Bize bir görev verildi. Sahadaki çevresel boyutun analizini yapın denildi. Çıktık, sahayı geziyoruz. Çevre görevlisiyiz firmanın. Gerek dışarıdan hizmet alınıyor, gerekse içerideki kişiyiz veya iç tetkikçiyiz. Yağın taşma kabını gördük. Öyle bir şey yapılması gerektiğine karar verdik. Düşündük. Bunu dokümante ettik. Bununla ilgili bir risk belirleme tablosu hazırladık. Birini görevlendirdik. Dedi ki mesela depo sorumlusu. Bu taşma kabının işte tespit ettiğimiz tarih 11. aydı. 15-20 gün içinde veya bir ay içinde en geç önlem alınmasını istedik. 12. ayda bir termin verdik. Bunlardan bahsediyor. Yani ne zaman, kim, termin ne zaman, sonuç ne zaman, bunu planlamaya mutlaka işlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 7. konuya geçtik. Tabii 7. konunun içinde 7. konunun konu başlığı biliyorsunuz destek. 7. konunun içinde doküman da var, altyapı da var, kaynaklar da var. Yavaş yavaş 7. konunun içinde ilerleyeceğiz şimdi. 7. konu destek. 7.1 kaynaklar başlığındayız. Standarttan okuyorum. Kuruluş çevre yönetim sisteminin oluşturulması, uygulanması, sürdürülmesi ve sürekli iyileştirilmesi için ihtiyaç duyan kaynakları belirlemeli ve sağlamalıdır. Burada destek kısmının içinde 7.1'de kuruluş Personellerini belirlemelidir. Çevre yönetim sistemi ile ilgili yetkin görevli personeller belirlemelidir. Buraya belli bir bütçe ayırmalıdır. Buraya belli bir yer ayırmalıdır. Yani arıtma tesisi yapılacak, mesela arıtma tesisinin yeri neresi olacak gibi. Buna ayırdığı bütçenin miktarını belirlemelidir. Bunu finanstan destek alarak tabii. Şimdi 7.2'ye baktığımızda yeterlilik başlığını okuyalım. Kuruluş çevre performansını ve uygunluk yükümlülüklerini yerine getirmek yeteneğini etkileyen kendi kontrolü altında çalışan kişi ve kişileri gerekli yeteneğini belirlemelidir. Daha önce de anlattığımız gibi kuruluş kaynağı belirlerken ya da desteği belirlerken personellerinin yetkinliğini de değerlendirmelidir. Şimdi diğer yönetim sistemlerinde, özellikle kalite yönetim sisteminde biz bir tanımlama yaptık. Personelin göreviyle ilgili bir tanımlama yaptık. A kişisi görev tanımı bu dedik. Ve bu görev tanımı revizyona ihtiyaç duyarsa değişecek şekilde tanımlandı ve ortaya konuldu. Peki A kişisi gitti, B kişisi geldi. Burada bunu okuyup anlayıp çalıştırabiliyor mu? Çalıştırıyor, sıkıntı yok. Aynı şeyin çevreyle ilgili hususlarda da olduğunu düşünelim. Biz çevre görevlisinin görevlerini tanımladık. Başlık olarak da çevre görevlisinin görevleri dedik. Çevre görevlisinin bir yetkinliği de olması gerekiyor. Şimdi biz işletmeye çevre görevlisi sertifikasına sahip olmayan birisini çevre görevlisi olarak istihdam edemeyiz ki. Çevre görevlisi yetki belgesi olması gerekiyor. Mesela kimyasallarla çalışma konusunda bilgisi olabilir. Ekstrem olarak bulunduğunuz işletmenin risklerine göre yangınla ilgili bilgisini isteyebilirsiniz. İşte kimyasallarla ilgili bilgisini isteyebilirsiniz. Bunlar belirlerken yetkinlik, yeterlilik başlığı kastedilen bu arkadaşlar. Şimdi 7.2 kuruluş başlığının içindeki yetkinlik, yeterlilik kısmından devam ediyorum. Bu kişilere uygun eğitim, öğretim ve tecrübeli dikkate alınarak yeterliliklerini garanti altına almalıdır. Yani tamam, biz yetkin birini aldık, ihtiyaçlarımıza cevap veriyor ama çevre şartları da sürekli değişiyor. Birinci ve ikinci mevzuat şartlarında da değişiklikler oluyor. Bunu mevzuat şartları ile ilgili bilgilendirmek üzere yenileme eğitimlerine de göndermeliyiz. Bu kişinin yetkinliğini, sürdürülebilirliğini garanti etmeliyiz. Yani biz şimdi bu kişiyi denetledik. Mesela çevre görevlisi yetki belgesinde sanırım 5 yılda bir tekrar yenileme sınavları oluyor. TMGD'lerde de aynı benzer hadiseler var. Bu tarz şeylerin takip edilmesi. Yani bir kişiyi artık istihdam ettik. Bu kişi o yetkinliklere sahip. Tamam, artık başka birisini istihdam etmemize gerek yok şeklinde bakmayıp bu kişinin yetkinliğinin de takip edilmesi gerekiyor. Tabii bu onun görev tanımı içinde saklı şekilde yer alacak bir ifadeyle konulabilir.
Yine standarttan devam ediyorum. Çevre boyutları ve çevre yönetim sistemi ile ilgili eğitim ihtiyaçlarını belirlemelidir. Yani zaten her yönetim sisteminde bir eğitim planlama ve eğitim matrisi söz konusu oluyor. Yıl içinde alınacak eğitimler, personellere verilecek eğitimler. Bunlar kastedilen burada bu ifade. D bendinden devam ediyoruz. Uygulanabilir olduğunda ihtiyaç duyulan yeterliliğin kazanılması için faaliyet planlaması ve bu faaliyetlerin etkinin değerlendirilmesi gerekiyor diyor. Tabii uygulanabilir şeyleri yapıldı. Bunların faaliyetlerin denetlenmesi de gerekiyor. Her yönetim sisteminde olduğu gibi yapılan faaliyetlerin denetlenmesi tetkikle, yönetim gözden geçirmeyle vesaire vesaire metotlarla gerçekleştirilebilir. Burada önümüzdeki maddelerde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi 7.2 maddesinde yeterlilik, yani destek başlığının altında yeterlilikte devam ediyoruz. Burada standart kendi içinde bir not bulunuluyor. Uygulanabilir faaliyetler, örneğin mevcut çalışan personelin eğitime tabi tutulması, bunlara eğitim verilmesi veya görev yeri değiştirilmesi ya da yeterli personelin kiralanması veya sözleşme olarak çalıştırılması kapsayabilir. Dedik ya, çevre görevlisini dışarıdan çevre firmasından danışman olarak da alabilirsiniz. Buna kiralama denebilir. Veya bu tür işlerde çalışacak, kimyasalla çalışacak personelleri personel tedarik hizmeti yapan firmalardan kiralayabilirsiniz. Kendi personeliniz de olabilir ama bunların yetkinliklerini her halükarda denetlememiz gerekiyor. Kuruluş yeterliliğinin kanıtı olarak uygun dokümanta ilgilendirilmiş bilgiyi muhafaza eder. Bu tabii 7.5 maddesine atıf yapıyor. Şimdi 7. maddenin destek kısmındayız ve desteğin 7.3 farkındalık başlığına başlıyoruz.